Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu oyunda Tasty Blue oynayacağız arkadaşlar. Bu bir balık oyunu arkadaşlar. Şimdi bu kız pet shop'a gidiyor. Bir tane balık alıyor, Japon balığı. Bu küçücük şimdi. Getiriyor, kavanozuna boşaltıyor. Pardon, fanusa, cam fanusa boşaltıyor ve ona yem dökmeye başlıyor. Biz de bu balığız şu an. Yemleri yiye yiye gittikçe büyüyeceğiz. Arkadaşlar biz küçücüğüz ama yazık ya, kızın parası boşa gidecek. Biz şimdi atlayacağız lavabo giderinden gideceğiz, kız çok üzülecek. Gördüğünüz gibi bir saniye. Bu hiç kıza benzemiyor eli. Şimdi zıplayacağım, zıplayacağım, görürsünüz. Bir türlü alamadım. Neyse aldım. Hadi bakalım. Bir görüş açımız fullensin ya. Arkadaşlar bu arada Instagram, Discord hesabımı açıklamaya bırakacağım. Bu oyunun adını da açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir haftaya kadar, bir hafta değil de 2 haftaya kadar Minecraft videosu gelebilir. Bakın gördüğünüz gibi bu hiç o kızın eline benziyor mu? Kaslı bu, kaslı. Neyse gidelim. Dur biraz yüzelim. Uy çok iyi. Yüzelim biraz. Şuradan gidelim. Balıklama atlıyorum. Çek kardeşim beni. Bu ne? Ha, bize gösteriyor. Neyse. Arkadaşlar artık denize açılalım. Ve girdik denize. Küçük karidesleri yiyeceğiz şimdi. Aa, büyük balık çupra. Sen benim annem ol. Annem ol benim. Olmuyor mu? Bekle ben seni yiyeceğim. Bekle sen. Dur. Bekle sen beni, geliyorum. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Evet bakalım şunları da yiyelim de. Bak ya bekle sen beni lan. Seni böyle bir yukarı fırlatacağım. Yani seni yiyemeden fırlatayım. Bak sana ben annem ol demiştim. Sen hayır dedin. Buna ölmüş mü bu, öyle yüzüyor tek. Nereye gidiyor? Ben hiçbir şey anlayamadım bunlardan. Bak şimdi sizin hepinizi yiyeceğim. Birazcık bekleyin. Sadece bana birazcık zaman verin. Hepinizi yiyeceğim. Bana bir sadece 20 saniye verin. 20 saniye bile değil. Bir saniye. Heh. Evet. Ben sana annem ol demiştim. Olmadın ve yedim seni. 11 santimetre olduk. Hadi bakalım devam edelim. Herhalde bunları yiyebiliyoruz. Evet. Yiyebiliyoruz. Birkaç tane de şundan yiyip bunları da yiyelim arkadaşlar. Bakın bu balıklar çok küçüldü. Martı da yiyelim. Martı bayağı arttırıyor.
Oha. Martı 1 santimetre arttırıyor. Bak şimdi. Bu balık ne kadar arttırıyor? Bu 0.1 santimetre ama kuş 1 santimetre arttırıyor. Ha, bunların daha büyükleri de varmış. Aha, biz bittik, katil fok balığı gelecek şimdi. Ha, kuş küçüldü sanki. Herhalde biz büyüdüğümüz için arkadaşlar. Biz büyüdüğümüz için kuşlar da küçüldü. Az önce bu şey bize çok büyük görünüyordu. Ha, dalgıç. Bekle, ben seni de yiyeceğim. Bak şimdi. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar bu arada gelmesini istediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada abone olup da like atmayı da unutmayın. Evet, şu kuşları da yiyelim. Boşa gitmesin. Bu Japon balığı çok ilk başta küçüktü. 1 santimetre kız göremiyordu. Şimdi o fanusa sığmayız. Evet, şu şekilde devam edelim. Şu fok balığını da bir türlü yiyemedim ya. Yiyeceğim ama bekle. Bekle sen beni. Hiç başka yenilebilecek bir şey yok mu bu balıktan başka ya? Aha. Fok balıkları bak. Birini yedim ya, hepsi kaçtı gitti. Birisi de Mevlana olmuş. Uy, şunun birini suya sokmam yok mu? Hadi. Uy, uy. Dalga. Uy, bunu da suya sokacağım. Dur dur dur, gitme. Sen nereye gidiyorsun? Dur. Gitme gitme. Ben seni suya sokacağım. Uy, boğuldu adam. Gitme ya. Bakalım arka ve mavi balina, ay mavi balina diyorum. Katil balina geldi herhalde, şu an geldi. Mevlana döner sandım. Neyse. Şunları yiyebiliyoruz artık. Az önce fok balıkları bize kafa tutuyordu. Şimdi hiçbir şey yapamıyorlar. Evet, başını döndürelim. Smackdown. Döndüm Mevlana gibi bir sözüm. Arkadaşlar bu arada 2 hafta sonra Minecraft'ta şeye başlıyoruz arkadaşlar. Yeni bir Survival serisine.
Evet, hemen şu kılıç balıklarını da yiyelim. Ve büyüyelim. Şu balinayı bir türlü yiyemedim ama şu botla gezen adamları yiyebiliyoruz. Dalgıçları da yiyebiliyoruz. Yiyebiliyoruz. Pardon. Bu ne ya? Bir sürü geldiler. Şunu bir türlü yiyemedim. Seni var ya dışarı atarım ha. Arkadaşlar 3 metre olduk neredeyse. Evet olduk 3 metre. Şu kılıç balıklarını da yiyelim arkadaşlar. Ziyan olmasınlar. Zaten küçücük bir şeyler. Bekle şu balinayı bir türlü yiyemem. Herhalde o 4 metre olunca yeniliyor. Bekle ben de 4 metre olayım. Bekleyin 4 metre olup geliyorum hemen. Nasıl? Ha 3.67'yiz şu an. Bekle sen beni 4 metre olayım geliyorum. Bakın arkadaşlar fok balıkları bile bize ne kadar büyük gelmeye, ay küçük gelmeye başladı. Aa, daha büyük balinalar var. Aa, 4 metreyim artık. Ne oldu? Ha ne oldu? Az önce bana artistik yapıyordunuz ha. Bu ne lan? Bir şey, bu şeye benziyor birazcık böyle bir F-16 gibi bir şey. Füzeye benziyor. Neyse. Katil balinaları yiyerek devam edelim. Uy şu gemiye benzeyen şeyleri de yiyebiliyoruz ama bu gemi değil. Gemi böyle olmaz. Yelkenli tekne var. Bak şunu yiyeceğim, şu iki katlı. Ya gitme. Heh, yedim. Yiyemedim. Aa yedim. Oha ondan bir tane yiyince ne kadar yapıyor? Bayağı şey arttırıyor. Vay bana mı ders veriyordu? Evet arkadaşlar şu evleri de yiyelim. Şu kuleyi yemeyi unuttuk da kuleyi yiyemiyor muyuz? Ha yiyoruz tamam. Pardon. Şu vapuru yiyemedim ya. Evet. Şimdi sıra mavi balinalarda. Ay arkadaşlar az önce 1 metreydik. 4 metre olmuştuk. Katil balinaları yemeye çalışıyorduk. Şimdi 33 metreyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Uy, her şeyi yiyoruz arkadaşlar. Dünyaları bile yiyeceğiz yakında. Bunu yiyemiyoruz ya. Bunu da yiyemiyoruz. Maalesef. Şu aradan küçük mavi balinaları toplamaya çalışıyorum ama olmuyor işte. Uy, bütün vapur gemileri falan indiriyoruz mideye. Hadi şunu yiyelim. Uy, bayağı iyi oldu. Gemiyi niye ama seni yiyeceğim. Ha, göz koydum. Evet arkadaşlar şunu da alalım. Aldık, bunları da yedik. Ve şu bomba atan şeyi. Niye bomba atıyor bize? Biz ona ne yaptık?
Neyse. Bunu niye yiyemedik, yedik. Artık o büyük gemiyi de yiyebiliyoruz arkadaşlar. Büyük gemiyi de yiyebiliyoruz. Ve artık herhalde yenecek bir şey kalmadı. Oyunun bitmesine de az kaldı herhalde. Şunları da yiyelim, büyüyelim. Uy, şu ikisini birden combo. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Gördüğünüz gibi bu kız burada pet shop'un sahibini götürüyor. Biz az önce gemi yemiştik gördüğünüz gibi. Bunu gösteriyor. Pet shopçu da ben bilmiyorum diyor niyeyse. Sonra bu geliyor. Gördüğünüz gibi bu kızla yaşlı adamı da yiyor. Ve midesinde böyle oynuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Gelmesini istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Oyunun ismini açıklamaya koyacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.